An elegant weapon for a more civilized age.
Üç.
Herkese merhaba arkadaşlar. Spleef'in ikinci bölümünde birlikteyiz. Yine Kutay çekiyor.
Evet arkadaşlar. Merhaba.
<laughs> Adama bak ya, Türk olduğuna kadar.
Abi canım az ya. Yarım can ya. Bu nedir ya?
Bende de iki saattir yarım can dolmuyor. Yolo Gamer konuştu bu el. İnanmıyorum. Yolo Gamer konuştu.
Aynen.
Kanka gel. Koşamıyorum. <laughs> Abi niye başlamıyor? Hadi gel. Hadi gel. Aha gel. Düşmedi. Lag oldu he. Düştü. Başladığı gibi düştü ezik.
Hadi gel git baş.
Uaa. Ana lag. Düş, kendimi düşürdüm.
Abi aa.
<laughs> Kendimi düşürdüm.
Za.
Gel. Bu sefer şu ikiye girelim ya, gel. Gel şuna girelim.
Aynen ikide ne sonuç ya?
Şuna. Rainbow.
Niye girmiyor lan bu? Gördün mü?
Sağ tık yap, girdi girdi. kırk sekiz saniye diyor. Yolo yolo. Yolo. Buna gir. <laughs> Yolo'ya söyleyelim diye.
Anam seninki orada.
Ha bir kişi daha geldi lan.
Oh.
Pakize suda.
Lag var.
Rainbow. Rainbow yazdım. Hmm.
O ne lan?
Please stick here, no spam. Al Rainbow. Yaparım lan spam. Sana ne? Acıktım ben he. Öleceğim şimdi. Yarım kalp var zaten. Hadi be.
Abi hadi ya.
Üçüncüyü de çeker bırakırız kanka.
Bu ikinci oldu değil mi kanka?
Aynen, bu ikinci olacak başlarsak. Neon yeşili. O ne demek lan?
Ben de bilmiyorum ki.
Yolo Gamer bin iki yüz altmış iki versus Elmat Versus bin iki yüz elli. Onlar ne acaba?
Onlar nereye gitti lan?
He. Güzel.
Onlar ikinciye girmiş.
Niye?
Biz kaça girdik?
Şuna girdik, Rainbow. Neden başlamadı acaba?
Girdiğine emin misin lan?
Evet.
Tıkla bakayım yine.
Spleef Live yazıyor. Ne ara yendiniz lan? Şunlara bak, iki dakikada dönmüşler.
Hayvan demin burada ba- ha aynen.
Spleef. Of. Hadi be. Kanka. Niye bizimki bu kadar uzun? Durdur videoyu kanka. Durdur. Girince başlatırız.
Evet arkadaşlar yine geldik.
Sen yoksun kanka.
Başladı.
iki iki V S oluyor.
Varım varım.
Ha tamam.
Varım varım.
Dal şuna.
Oo adam pro.
Sıkıştır sıkıştır. Sıkıştır. Düşmüyor.
Oya Başarı da yanımdan ayırmıyor. Pakize Oya Başar'la bu
Düşmüyor. Düştü. Oh gel.
Hadi gel.
Ana!
Za A ana!
<laughs>
Kim yendi lan?
Hiç kimse. Ya sen yenmişsin. Gel dördüncüye. Ice Temple. Durdur videoyu kanka.
Yok ya.
İyi durdurmayalım. Aynen çok kısa sürer durdurursak.
Aynen.
Evet de böyle çok sıkıcı oluyor, konuşalım. Ne yapalım kanka? Hoppa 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 hoppa. E hadi. Dur. Kanka.
Hı.
Ne yapıyorsun?
Hı. Hadi be.
Lag mı oldu lan benim?
Hmm. Bu üçüncü bölüm değil mi?
Evet bu üçüncü sonuncu. Dört kişiyiz, üç kişiyiz, dört. Üç, dört.
Nerede, nasıl bakıyorsun lan sen ona? Bu ne?
<laughs> Kafamı sokuyor.
Kafanın içinden bak.
Aha biriz. Dört kişiyiz kanka.
Neredesin lan?
Adamın altını ka- Oo kanka bu katmanlı. Üç dört kez düşüyorsun burada. Ha düşürdüm malı. Dur dur yukarıdakini düşürelim.
Aa ben de düştüm.
Aa düştüm ya. Aa yine düştüm. Elendim.
Za ben. Bir de adam altta ya. Nasıl alacak o şimdi?
Aşağı gelmesi lazım onun. Üstünü full kas. Adam atlayacak elinde sonunda.
Adamla kapışıyorum şu an kanka.
Kazan hadi.
İnşallah. Oy, ölümüne. Oh ölüyorum.
Ve kazandın.
Kazanamadım.
Kaybettin değil mi? Biliyordum kaybedeceğini.
Ha ka oh kazandım.
Helal. Gel bitirelim videoyu.
Dur. Hadi abi at ya. Heh.
Evet, bir videonun daha sonuna geldik. Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.